Pearlie, parkın perisi.
Şehirdeki sihir.
Gökkuşağının altında, Jübile Park ortasında. Görülmemiş bir yolculuk, sihrin ötesine koşturduk. Periler, elfler ve goblinler. Göremezsiniz ama her yerdeler. Attığınız adıma dikkat edin. Etrafınızdalar, bunu bilin.
Pırıltılar, yıldızlar hep burada parlar. Parkın sihri.
Ding ding.
Sihirli şehir.
Pearlie, parkın perisi.
Şehirdeki sihir. Deli tozu, değnek, kökler ve dallar. Sihirle güzelleştir.
Güzelleştir.
Sihirli şehir. Şehirdeki sihir.
Pearlie, parkın perisi.
Şehirdeki sihir.
Koca Bebek.
Ah, evet çocuklar, gün sona erdi. Ayçiçeği tohumu gözlemesi için kim bana geliyor şimdi?
Harika.
Ben de akasya jölesi getiririm.
Ah, aman tanrım. Orada hala bir insan var.
Hadi gidip yakından bakalım.
Ah, güle güle gözlemeler.
Ah, zavallı şey. Annesi her yerde onu arıyor olmalı.
Çok korkmuş olmalı. Kımıldamadı bile.
Gözünü bile kırpmadı.
Dikkat et. Sakın seni görmesin. Unutma. Bir numaralı peri kuralı. Bir peri hep dürüst ve bilgedir. Ve insan gözlerinden uzak durur her zaman.
Unuttun mu yoksa? Ben bir elfim. Doğayla birlikte yeşille yeşil bir elf asla görünmez. Oo!
Merhaba. Benim adım Polly.
Aa! Beni kesinlikle gördü. Ay, başım çok ciddi derde girecek şimdi.
Sessiz ol.
Hala kıpırdamadı.
Tanrım, neler oluyor?
Bu Polly denen insana bir de yakından bakacağım. Hı? Polly! Polly!
Bizi göremiyor ve duyamıyor. Pearlie, ona bir şey olmuş olmalı.
Aa, şuna bakın çocuklar. Ne olduğunu bilmiyorum ama Pamuk Prensesi olan da aynı şey olmuş gibi görünüyor.
Polly zehirli bir elma mı yemiş?
Burada, parkta mı?
Yani bu da demek oluyor ki buralarda bir yerde kötü bir kraliçe var. Aa, gidip Garnet teyzeyi görmeliyiz hemen şimdi.
Tamam.
O peynirli sandviç nereye gitmiş olabilir? İtalyan peyniri en sevdiğim.
Hey, şuraya bak Scrag. Bir insan yemeğimizin üstünde oturuyor.
Hiç sorun değil dostum. Ondan çekilmesini isteyeceğim. Fare tarzında. Bir ustayı iş başında izle.
<laughs> Bir usta ha. <laughs> Bir de ben deneyeyim. <laughs>
Arkadaşım olur musun? Bazen kıpırdıyor, sonra da kıpırdamıyor. Konuşuyor, sonra da konuşmuyor.
Zavallı şey büyülenmiş ve kıpırdayamıyor gibi görünüyor.
Aynen öyle. Tıpkı Pamuk Prenses gibi.
Aa, hayır, bu korkunç. Annesine kavuşmasına yardım etmemiz gerekir.
Cadı kraliçe onu bulmadan önce tabii ki. Yani gerçek anlamıyla cadı.
Altı arkadaşını çağırıp onu bir yere gizleyemez misin?
Onlar cüce ahbap. Bense bir elfim.
Ah, doğru.
Tüm büyükler kitabım size cevabı söyleyecektir. Şimdi onu nereye koydum?
Üstünde oturuyorsun.
Ah, ve bu iyi bir şey. Acil durumlar için sıcak kalıyor.
Ludwig, bu çok tatlı. Ve tatlı olan her şeyden nasıl nefret ettiğimi bilirsin canım.
Evet hanımefendi, bir ekşi yeşil elma gazozu hemen geliyor efendim.
Merhaba.
Olamaz hanımefendi, fareler.
O kadar acele etme yarasa çocuk. Biz buraya iş konuşmaya geldik.
Beni de ilgilendirecek nasıl bir işiniz olduğunu hayal bile edemiyorum doğrusu. Bu arada kokuyorsun.
Sanırım bu durumda jakaranda ağacının altında oturan kayıp küçük bir insanla ilgilenmiyorsun, öyle mi?
Peynirli sandviçimizin üzerinde oturuyor.
Kayıp bir küçük insan öyle mi? <laughs>
Yapılması gereken zehirli elma parçasını boğazından çıkarmak. Sonra hiçbir şeyi kalmayacak.
Tanrım, bunu nasıl yapacağız?
Büyük bir hapşırık bunu halleder. Büyük bir tüye ihtiyacımız var.
Ya da onu kementimi kullanıp çıkartabiliriz.
Aa, bu biraz kaba görünüyor. Aa, onu güldürsek olmaz mı?
İşte bu işe yarar.
Küçük bir insanı ne güldürür ki?
Balonlar?
Aa, palyaçolar?
Evet. Peki ya hem balonlar hem de palyaço olursa?
Ne demek istiyorsun Pearlie?
Bir sirk tabii ki. Küçük insanlar sirklere bayılır. Burada parkta bir tane kurabiliriz bence.
Kaybolmuşsa neden burada öylece oturuyor? Ağlayıp annesine seslenmesi gerekmiyor muydu sence?
Ben annemi istiyorum.
Gördün mü? Böylesi daha uygun.
Hadi çocuklar.
Hanımefendi.
Evet, çadırı buraya, onun görebileceği bir yere kuralım.
Aha! Yaptın işte. Gerçekten yaptın. Bir numaralı peri kuralını çiğnedin.
Saphira.
İnsan seni gördü. Peri Federasyonu kanatlarını elinden alacak.
Aa, Saphira.
Oh, ne büyük bir utanç. Ne yapacaksın hayatım? Nereye gideceksin?
Ama Saphira o bizi göremez. Bir büyünün etkisi altında.
Ha?
Zehirli bir elma yemiş ahbap. Biz de sirk kuruyoruz.
Ne?
Güldürüp elmayı çıkartmak için.
<laughs> Bol şans. Söyledikleriniz doğru bile olsa, Jübile Park'ta sirk performansçılarını nereden bulacaksınız acaba?
Neden gösteriye gelip kendin görmüyorsun? Şimdi izninle yapacak işlerimiz var.
Ah. Oh, bu çok gülünç. Ludwig, yapacağım son şey bile olsa o sirki mutlaka durduracağım.
<laughs> Evet hanımefendi, yıkım, kaos, delilik. <laughs> Peki neden?
Evet, bu sandviçimizi bize nasıl geri verecek?
Bak burada ölüyorum. Açlıktan ölüyorum.
Kesin sesinizi fareler. Bu iş peri karargahında duyulup da beni Jübile Park'ın yeni patronu yaptıklarında herkes için bedava peynirli sandviç olacak.
Herkes dinlesin. Gösteri zamanı geldi. Unutmayın, Polly'nin gülmesi tamamen size bağlı. Bunu yapabilirsiniz. Bu şimdiye kadarki en iyi ve en komik sirk olacak. Evet! Polly bunu çok sevecek. Yani sevmek zorunda.
Ve şimdi küçük yarasam, gizli karışımım. <laughs> Bir iki elmalı şeker olmadan bir sirk neye benzer ki? <laughs>
Hepinize iyi akşamlar. Yıldızlarla dolu Jübile Park Sirkine hoş geldiniz.
Elmalı şeker. Elmalı şekerlerimi deneyince anlarım. Çok tatlı, çok lezzetli, çok rahatlatıcı. <laughs>
Evet, merhaba Saphira ve merhaba Ludwig.
Ludwig, bir pastil getir.
Bu akşam için çok uzaklardan uçtum ve vay canına kanatlarım çok yorgun. Zor seyirci. Pekala, her neyse. Şimdi ilk gösterimiz için opossum palyaçoları alkışlayalım. <clears throat> Pekala, bu akşam aranızda bahçenin aşağısından gelen var mı acaba?
Dostum, gelip bunu görmelisin. Hemen şimdi.
Evet, kısa bir aradan sonra hemen geri döneceğiz. Sıkı durun, bekleyin. Merhaba, millet, uyanın. Sıra sizde. Neler oldu?
Ah, zehirli elmalar. Ah, o burada. Korkunç zalim kraliçe burada.
Polly'yi güldürmemiz gerek, böylece kaçabilir.
Ben bir kontrol edeyim. Siz de gösteriyi sürdürün.
Pearlie, komik bir şeye ihtiyacımız var.
Vay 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 vay.
Ah, yemeğimiz için çalışmaya geldik Bayan Pearlie. <laughs> O insanı sandviçimizin üstünden kaldırmalıyız. Anlarsınız ya.
Ve şimdi Jübile Park'ın kanalizasyonundan çıkıp yükselen eşsiz ve tek Scrag ve Bay Flea.
<laughs> Nasılsınız millet? Bu akşam aranızda olmak çok güzel.
Ha, böyle bir kalabalığı son gördüğümde arabanın ön camına yapışmışlardı.
O kokuşmuş fareler her şeyi mahvedecekler.
Oh.
Ah, bu o. Kötü kraliçe.
Size sorarım Bay Flea. Siyah bir kedi görmek ne zaman uğursuzluktur acaba?
Tabii ki bir fare olduğunda.
Hiç komik değil, defol.
Bu gerçekten çok komikti.
Geliyor.
Aa, geliyor. Kraliçe. Gösteri bitti. Herkes saklansın. Buraya geliyor.
Ah, demek buradasın Polly. Her yerde seni arıyordum. Hadi eve gidelim. Bebeği olmadan uyuyamayan çok özel birini tanıyorum.
Seni seviyorum anne.
O kötü kraliçe değil. O Polly'nin annesi.
Muhteşem.
Bebek mi?
Hey, başardık.
Başardık.
Aa, evet. İtalyan peyniri en sevdiğim. Evet.
Harika.
Saphira'nın elma şekerleri kesinlikle çok lezzetli.
Aa, Saphira. Sanırım bir şeyini düşürmüşsün. Mesela zehirli bir elma.
Herhalde benim böyle korkunç bir şey yapmış olabileceğimi düşünmüyorsunuzdur, değil mi?
İspatla o zaman. Bir ısırık al.
Elbette. Hadi ısır Ludwig.
Hayır hanımefendi, şu anda pek aç değilim.
Isır dedim. Ah, yarasalar ne beklenir ki? Ah, sanırım eve yürüyerek döneceğim.
Asistanlık kadrosu.
Aha, o saksıya sıkıştığını biliyorum. Ama eğer köklerini uzatmak istersen bunu yapmalısın.
Merhaba Jasper.
Ah, merhaba Opal. Sadece biraz kariyer danışmanlığı yapıyordum. Görüşürüz. Ben biraz kestirmeye gidiyorum.
Üzgünüm dostum, buna zaman yok. Hadi çok iş var, çok iş var.
Şimdi Pearlie gibi konuşmaya başladın.
Ah, çok iş var, çok iş var.
Merhaba Pearlie. Neye bakıyorsun öyle?
Aa, Bayan Böcek Tenisçiler Turnuvası için en uygun yeri arıyordum.
Harika.
Bu arada raketimi aramayı unutmamalıyım tabii.
Oynuyor musun? Sadece böcekler için olduğunu sanıyorum.
Her zaman ikili bir dostluk maçı olur. Ve bu yıl Saphira ve Ludwig bana ve ortağıma meydan.
Ben olabilir miyim?
Çok isterim. Aa.
Aa, tanrım. Kime soracağımdan emin değilim.
Eğer istiyorsan.
Hayır hayır, sorun değil.
Çok önemli bir şey değil. Arkadaşça bir maç. Sadece eğlence.
Bu bir ölüm kalım meselesi. Onu küçük düşüreceğim. Onu bir böcek gibi ezeceğim.
Bir böcek gibi mi? Ha, evet ezeceğiz. Benim muhteşem kraliçem.
Biz kelimesini unut yarasa çocuk. Ama sen arkada duracak ve aşağılama işini bana bırakacaksın. Anlıyor musun beni? Ha yarasa çocuk?
Ha, tabii hanımefendi, elbette. Topa sadece sol tarafınıza geldiğinde vuracağım.
Ah. Neden? Backhand'imde bir sorun mu var?
Hayır hayır hayır, kusursuz, muhteşem. Sadece forehandinizden birazcık daha zayıf, o kadar. <laughs>
Ha, demek şimdi tenis hocası oldun. Pekala, bakalım bu atışa ne diyecek?
Aha!
Oh!
<laughs> Hanımefendi, beni bağışlamanızı diliyorum efendim.
Topu burnuma vurdun. Benim kusursuz küçük burnuma. Sen bir solucandan bile aşağılıksın. Sen bir...
Amip mi? Bakteri mi? Virüs mü ne?
Kapat çeneni. Bedenimin şeklini sonsuza kadar bozdun.
Ha, o hala bu kainattaki en harika burun hanımefendi. Hiç zarar gelmemiş.
Neredeyse kusursuz güzelliğimi bozacaktın seni. Beyinsiz yaratık. Defol, defol, defol.
Oo, ben odama gideyim bari.
Hayır, kovuldun. Hemen salonumu terk et.
Kökler ve dallar. Ludwig. Ne oldu? Söylesene.
Soğuk ve yalnız bir evrende yaşamaya mahkum edildim. Ne yapacağım ben?
Tanrım, ne oldu?
<laughs> Bayan Saphira beni kovdu.
Yapma, eminim ciddi değildir.
<laughs>
Seni bir daha görmek istemiyorum.
Ya da belki de ciddidir.
O olmadan ben değersizim. Ben bir hiçim.
Hayır, hayır, bu doğru değil. Saphira seni gerçekten seviyor. Sakinleşmesi için ona biraz zaman tanımalısın. Hepsi bu. Hadi gel. Aa, harika iş. Çok güzel görünüyor. Arkadaşlar dinleyin. Ludwig'in neşelenmeye ihtiyacı var. Saphira onu kovmuş. Sen burada bekle Ludwig. Ben hemen döneceğim.
Evet, demek seni kovdu ha?
Gerçekten çok duyarlısın Opal. Ha, üzgünüm dostum. Harika, atıştırma zamanı.
Üzgünüm Jasper. Bunlar Ludwig için.
Aa, olamaz.
Aa, biraz daha yüksekte olmamalı mı?
Ah, demek tenis konusunda bir uzmansın ha?
Ha, evet. <laughs> Hanımefendi ve ben haftalardır yarınki maç için antrenman yapıyoruz. Ama şimdi oynayamayacağım.
Aa, kökler ve dallar, seni zavallı şey.
<laughs>
Eğer istersen benim ortağım olabilirsin.
Öyle mi? Olabilir miyim?
Tabii, Saphira için bir sakıncası yoksa.
Elbette mahsur yok. Onu kovdum, öyle değil mi? Titrek yarasa beyinli senin olabilir.
Ona ihtiyacın olmadığına emin misin? Yani asistan olarak.
Ah elbette. Ben kendi başımın çaresine bakabilirim. Sadece yemeğimi nereye koyduğumu bulmam gerekiyor, o kadar.
Acaba mutfakta olabilir mi?
Yani...
Şurada.
<laughs> Bunu biliyordum.
Bayan Saphira başka ne dedi bakayım?
Dedi ki asistana ihtiyacı yokmuş. Kendi yemeğini kendi yapacakmış.
Bu hiç iyi değil. İtfaiye birimine haber vermeliyim. Ama bu artık benim işim değil, değil mi? Hayır, bana ihtiyacı yok.
Bu yarasanın sızlanmaları sinirime dokunmaya başladı artık.
<laughs>
Haklısın. Hem de bütün kekleri o yiyor.
Ben artık bir evsizim. <laughs>
İstersen bu akşam benim evimde kalabilirsin.
Minnettarlıklarla doluyum Bayan Pearlie. Ama yatağımı kazanacağım. Size her konuda yardım edeceğim. Her konuda.
Pekala. Ludwig, kendi dişimi kendim fırçalayabilirim.
Öyle mi?
Nankör şey. Ona göstereceğim. Yeni bir eş bulup ikisini de yok edeceğim. Onları böcek gibi ezeceğim.
Aa tanrım. Belki kanepede uyumak istersin.
Hayır, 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 hayır. Hanımefendi zorlukların ve acının beni daha iyi yapacağını söylüyor.
İyi bir uykuya ihtiyacım var. Hadi. Ah.
<laughs>
Eminim seni geri alacaktır Ludwig.
Yararsız olduğumu söyledi ve beyinsiz olduğumu. Oh, muhteşem yeteneklerimi takdir etmesi için ne yapmalıyım sizce?
Eğer istersen turnuvaya yardım edebilirsin. Her şeyi nasıl düzenlediğini, ne kadar akıllı olduğunu görünce...
Evet. Peri ülkesinin gördüğü en harika tenis turnuvası olacak. Böylece hanımefendi sadık yarasası Ludwig'in değerini anlayacaktır.
Tamam o zaman yarın görüşürüz. Her neyse. <laughs> O aptal uçan fareye ihtiyacım yok. Kendime profesyonel bir tenisçi buldum ve yeni bir asistan. Bu ona gününü gösterir. Ha! Şapşal tarak. Ah! Ah! Hmm.
Harika, muhteşem bir turnuva için ne harika ve muhteşem bir gün.
Bu bir tenis maçı. Adil olması gerekir. Sıralamaya göre kendime karşı oynamam gerekiyor. Bunu nasıl yapacağım peki?
Bu imkansız. Sıralamayı bizzat kendim yaptım.
Yarasa onu yırttı ve tekrar yaptı. Saphira'nın öyle sıcağında oynamasını istemiyormuş. Bu tam bir saçmalık.
Hayır, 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 hayır. Burası Bayan Saphira için ayrıldı. Kış bakayım.
Ahbap, bunu yapamazsın.
Evet, yapabilirim. Pearlie beni görevlendirdi.
Asla ahbap. O böyle bir şey yapmaz. Yapar mı?
Bilmiyorum dostum. Önce onu tenis eşi yaptı, şimdi de bu.
Hey ahbap, dur biraz. Hakem benim. Orası benim yerim, tamam mı?
Planlar değişti Bay Elf. Artık kararları ben veriyorum.
Hı?
Güle güle. <laughs> Hanımefendi beni bu yüksek mevkide rahatlıkla izleyebilecek. <laughs> İyi günler dostlarım. <laughs> Ben Ludwig. Günün oyunlarını başlatmaktan büyük bir onur duyuyorum.
Hey, tenis gününü her zaman ben başlatırım.
Şu yarasa haddini kesinlikle aştı.
Onu gerçekten görevlendirdin mi sen?
Hayır, sadece yardım edebileceğini söyledim. Onu neşelendirdiği kesin. Bakın artık ne kadar mutlu.
<laughs>
Belki birazcık fazla mutlu.
Hadi gel İfi hayatım. Tenis eşim İfi. Yeni asistanım İfi.
Ne? Yeni asistan mı? Aa.
Bu ona gününü gösterir.
Kime?
Ludwig'e seni sersem.
<laughs>
Komik olan ne?
Hiçbir şey. <laughs>
Ah.
Aa.
Ludwig? Hadi Ludwig, Saphira ve Ifi ile maç zamanı geldi.
Aa.
Hadi Saphira'ya neler yapabildiğini gösterelim. Yeni kelebek asistanıyla işlerin iyi gittiğini hiç sanmıyorum. Saphira'nın ona sersem dediğini duydum.
Ama o bana hep sersem derdi.
Ve Ifi'nin tenisten pek anlamadığına eminim.
<laughs> Ama bu harika. Hanımefendi kaybetmekten nefret eder. Yani bana ihtiyacı var. Yani bana gerçekten ihtiyacı var. Yaşasın.
Başlayın bakalım.
Peri ülkesi şampiyonasını kazanmıştın, öyle değil mi?
O benim kuzenim Sakıfi'ydi. Ben hayatımda hiç tenis oynamadım. <laughs>
Mola! Seni uyarmalıyım Pearlie. Ludwig çok kötü bir oyuncudur. Adil olmak için istersen onu senden alabilirim canım.
Teşekkür ederim. Gerçekten çok naziksin Saphira.
<laughs>
Harika.
İşte geliyor. Çok iyiydi o.
Teşekkür ederim.
Ludwig!
Böylece oyun ve maç Saphira ve Ludwig'in oluyor.
Tatlı zafer benimdir.
Neden bu kadar mutlusunuz? Kaybettiniz.
Güzel oyundu Gölgeler Kraliçesi. Karanlıklar Kraliçesi, seni böcek beyinle kovuldun. Her neyse. <laughs> Beklenmedik bir biçimde asistan kadrosu yeniden açıldı Ludwig.
O zaman belki ben bu pozisyonu doldurabilirim hanımefendi. Benden daha değerli birini buluncaya kadar.
Olabilir tabii. Hadi yarasa çocuk.
Evet hanımefendi, benim kraliçem. <laughs>
Saphira kazandı. Saphira mutlu. Saphira Ludwig'i geri aldı. Ludwig mutlu. Herkes mutlu. Harika bir planda ahbap.
Ve hepsi bir gün içinde oldu.
<laughs>